Evet, eğitim dünyası sık sık bu yenilikçi yaklaşımları konuşuyor. Yenilikçi yaklaşımlar dediğimizde sanki öğrenme bugün icat edilmiş. İlk kez bir çocuk bir şey öğreniyor, ilk kez biri ona bir şey öğretiyor gibi bir yaklaşımdayız. Aslında ilk insanın varoluş anından itibaren öğrenme bir çocuk açısından vazgeçilmez bir şey. Bütün canlı varlıklar dünyaya büyük bir öğrenme aşkıyla geliyorlar aslında. O yüzden eğitimde yenilikçilik kadim kültürlerden beslenmediği sürece aslında insanlık tarihinin bütün öğrenme deneyimini yok sayan bir şey. Biz zeytin ağacında o nedenle kadim öğrenme kültürleriyle çok ilgileniyoruz. İnsanlık tarihinin bütün öğrenme deneyiminin sınıflarımıza dolmasını istiyoruz. Çocuklarımızı sadece bizim, sadece bugünün, sadece bu kentin, sadece bu sınıfın deneyimine mahkum etmek onlara büyük haksızlık olur. Bütün insanlık tarihi ve mirası onların emrine verilmek durumunda. O nedenle kadim kültürleri çok önemsiyorum. Ben Sokrates'i öğretmenlik açısından hep rehber almışımdır. Sokrates'in öğrencileriyle kurduğu, birlikte yürüyerek sorduğu sorularla onların kendi bilgisini üretmesini sağladığı yaklaşım benim eğitimde en yakın olduğum yaklaşım. O nedenle Sokrates'in soru sorma biçimini, Aristoteles'in öğrencileriyle yaşadığı öğrenme ilişkilerini, tarihin içerisinde Anadolu'da ya da bütün insanlık coğrafyasındaki bütün öğrenme deneyimleri zeytin ağacının içerisinde olsun istiyoruz. Aslında zeytin ağacının ölümsüzlüğü bizim açımızdan öğrenmenin ölümsüzlüğünü de simgeleyen bir şey. Bu nedenle adımızı aldığımız ağaç gibi insanlık tarihinin bütün deneyimlerini sınıfımıza aktarmak istiyoruz.